Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle birlikte EMİR'in hesabını çaldım. Evet. <laughs> Kötülük. Muhteşem bir şey ya. İşte bugün EMİR'in hesabıyla oynayacağım. Bu arada skin'i çok güzel değil mi? Hop, kanadı da varmış. Vardı ama gitti herhalde, bilmiyorum, süresi bitti. Bir de oyundayken anasını satayım çok güzel renkleri falan atıyorum. Ama bir türlü yani video kaydında olmuyor. Niye olmuyor? Niye bilmiyorum. İkinizi ben bir buluşturayım, gel. Dostlar bir birlikte ananı birazcık geriye doğru kaçsaydın ya. Vurma, vurma. Kaç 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 kaç. <laughs> Video kaydında olduğumda işte böyle oluyor anasını satayım. Bir türlü güzel renkleri atamıyorum. Ama video kaydı yani değilken, video dışındayken çok güzel renkler atıyorum. Neden böyle bilmiyorum. Puanını avradınız. Oyundayken bu arada YouTuber denk geldi, Rossal. Ona da rekt attım. Hatta şu anda ekranda görmüşsünüzdür. Belki, bilmiyorum. Koyarım belki ekrana. Hayvan gibi rekt attım ona da. Aşağı düşürdüm daha doğrusu. Benim işim zaten aşağı düşürmek arkadaşlar yani. Ben öyle şey yapmıyorum. Hem aşağı yani nasıl diyeyim size. Oyundaki herkes aşağı atanlardan nefret ediyor. Ama oyunun kuralında bu var. Ama işte arkadaşlar oyunun kuralında bu var yani, aşağı atmak. Bakın adalar var, aşağı atıyorsun, aşağı. Mesela normal oyun olsaydı gel arena PvP'de aşağı atma yok, gel kapışalım arena PvP'de. Ama bunda aşağı atma diye bir şey var bu oyunda. O yüzden aşağı atıyoruz. Lan gel. Oy, vallahi video kaydına girince elim ayağım titriyor. Niye bilmiyorum ya. Bu arada Emir kanka sana sesleniyorum. Hesabın elimde. <laughs> Şifreyi falan değiştirdim. Gmail'de aldım. Gel bakayım. Oğlum ben sana rekt atacağım ki biliyorsun. Anneni diğer adam geldi. Diğer adam gelmeseydi kapışırdık seninle. Abim yeter bak. Video kaydının dışında, tamam mı? 200 FPS alıyorum. Videoya girince anasını satayım 120 civarlara 60-50 küfür edeceğim. Kasıyor ya, of ya. OBS çok sıkıntılı ya. Çok kastırıyor. Normal Camtasia'nın kendi programıyla çektiğimde onda ise şey oluyor arkadaşlar. Ne denir ona? Donuyor. Yani donuyor dediğim FPS güzel oluyor da render'ı yaparken falan çok donuyor. Annesiz, annesiz.
Vallahi billahi iyi oynuyorum normalde ama videoya girince böyle oluyor. Niye bilmiyorum. Var ya bak, deri setliyken tamam mı, adamlar elmas setli ikisini. Tamam, bir tanesi de ortadaydı, aşağı attım bir tanesini. Diğerini de yeri de uzaklaştı falan. Onunla da vs attım, onu da aldım, aşağı attım. Ama video kaydına girince anasını satayım böyle nooblaşıyorum ya. Niye bilmiyorum ya. Of. Ama büyük ihtimalle şeyle alakalı, FPS ile alakalı olabilir.
Ne diyor bu?
Diğer adam gelmesin. Anana küfür edeceğim şimdi senin. Anne. Hadi annene küfür edeceğim. Gel. Eskici kankam, ne yapıyorsun, videodayım. <laughs> Neredesin lan? Yeş olta. Kankam elmas setsin, gel gözünü. Gerçi ben de yarı elmas setim. Gel gözünü seveyim gel. Niye korkuyorsun bu kadar oğlum? Abartma ya, abartma. Gel ye şunu kafana. Aşağı düş sen, aşağı yukarı çıkarken ben de geleceğim. Ve tekrardan aşağı düşeceğim. Daha sonra tekrardan yukarı çıkacağım. Şimdi aşağı atacağım. Arkadaşlar yarım kalp ne? Yarım kalp ne? Lan ne? Bağırmak istemiyorum şimdi. Az diyeceğim de Emir de muteymiş. Çıldıracağım ya. Şu anda abim at Ender Pearl'ünü. Aynen tuttu bak, geri zekalı aptal seni. Abim şu anda üniversite sınavına hazırlandığı için arkadaşlar. O yüzden video çekemiyoruz. Daha doğrusu ben de yani şimdi puanını avradını konuşamıyorum. Ben de konuşmama özürlülüğü var ha herhalde. Büyük ihtimalle öyle. Cümle kuramıyorum çünkü. Bak su koymayacaktım normalde. Kazayla koydum suyu. Annesiz evlat. Geleceksin ki. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel, kaçma. Aferin. Böyle adam gibi öyle işte Mertçe. Şey diyecektim arkadaşlar işte. Şimdiki videoyu nasıl çekiyorum Allah bilir. Zar zor şu oldu. Abim şu anda dersi bıraktı işte, aldım. Öyle. Abicim su. Şimdi diğer adam nerede? Güzel soru. Tamam pusula. Hop. Ortada. Yarı elmas set. Gerçi ben full elmas setim. Gel. Ağzına sıçarım. Ortaya sömürmemişler sanırım. Çünkü sandıklara bakıyor. Kanka ben bunu aşağı atarım. Gel. Gel küçük küçük küçük. Yol yok. Yol yok. Yol var zannettim ya. Surprise motherfucker. Aynen atladım bak şu an oraya. Aynen blok yaptım bak. Aynen yol yaptım bak. Nasıl yardırdım lan oraya kadar. O kılıç ne öyle? Okum yok ki. Ok olsa.
Ayağına ha tutun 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 ya. Oğlum ya zırhım yoktu. Of of. Bu arada adam nasıl oltaya düşmedi? Hı? Hadi size bir soru. Hadi ateistler bunu da açıklasın. Hadi bakayım. <laughs> Oğlum çok boş yapıyorum. Yalnız olduğumda niye bilmiyorum. Allah bilir. Tamam. Şimdi hop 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 gel. Bu arada arkadaşlar genellikle ben gece gelebiliyorum. Gece dediğimde işte böyle 2-3 civarları falan. Ama annem yakalarsa videoyu çektirmiyor. Zaten genellikle annem yakalıyor. Kadın uyumuyor mu? Ne yapıyor? Hiç bilmiyorum, Allah çarpsın. Duayla alarm kuruyor herhalde. Hiç bilmiyorum. Çünkü anneni savaşın abiciğim. Aferin aferin aferin. Sen onu aşağı mı attın? Anne aşağı. Heh. Aferin sana, aferin. Videoda olunca elim ayağıma bir şey oluyor. Vallahi oynayamıyorum. Şey diyecektim. Herhalde annem vallahi alarm mı kuruyor? Dualı böyle alarm mı kuruyor? Hiç bilmiyorum. Çünkü alarm kurmadan kadın gece 3'te falan kalkıyor ya. Geri beni yatağa yattırıyor. Allah'tan bilgisayarı yasaklamıyor. Çünkü zaten okul yok. Oh be, okullar da kapandı mis. Vallahi kebap ya. Gel karşıya. Bak kesin gene öleceğim. Büyük ihtimalle FPS ile alakalı ya. Hop. Hadi görüşürüz. Aynen bak düşmedin kankam. Nasıl düşmedin lan? Aa dur. İnşallah olta vardır. Hadi hadi hadi. Nice. Gel şimdi kankam. Sen öldün galiba. Gel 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 gel. Aferin bana. Süpersin lan, yolda çektin. Hiç sana gelmeme gerek kalmadı. At oltayı at. At. Aferin düştün. Bay bay. Anneni satam. Ben az önce ne gördüm lan? Yok lan buradalar. Of. Oğlum ya bu el almam lazım. Hadi ya alayım ya. Selamun aleyküm. Team. Team olmayın. Buradan team olanların ben ta anasını. Estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Anana yumruklayacağım bilgisayarı, sağ solu kıracağım. Yeter. Yeter. Vallahi yeter. Yeter. Lav koyanların ben buradan ta anasını da aşağı atan aşağı yok aşağı atan yok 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 yok, geri al geri al. <laughs> Ay ay.
Bu arada ilk başlarda ben oyuna başladığımda şey diyordum. Olta ne kadar saçma bir şey. Bilmem ne falan diyordum. Yani olta atan beni sürekli oltayla düşürüyorlardı çünkü. Ama şimdi olta kullanmayı öğrenince olta 2'de var diyorum ya. Olta olmasaydı ne bok yerdim. Allah bilir. Allah bilir. Allah bilir. Allah bilir işte. Hop hop hop. Bu arada ben konuşurken bu ne lan? <laughs> Bu ne lan? Efsane ya. <laughs> Ben savaştayken konuşuyorken bak vallahi billahi cümle kuramıyorum ben. Vallahi ben cümle kurma özürlüsüyüm ya. Şey diyorum. Ses aldım. Yok. Ben mesela konuşurken aynı zamanda savaşıyorken oyuna odaklandığım için ağzım ne söylediğini bilmiyor. Ağzım kendiliğinden otomatikman konuşuyor. Allah'ın aptalı. Öyle bir dalış mı var? Geri zekalı. Ben oyundayken işte ağzımın ne konuştuğunu hiç bilmiyorum. Tepede misin? Yok. Tamam. Ah be, tutsaydı var ya ne vardı. Hiç alev topu denemeyeceğim, riske girmeyeceğim valla. Ya da hop. Verdi verdi verdi. Hop. Er geçmiş olsun kankam. Düşme, düştü mü? Tamam, nice. Oh be, sonunda bir yer alabildik. Çok şükür. Bu videonun da sonuna geldik. Bunun gibi daha fazla videolar istiyorsanız Emir'in hesabıyla ilgili like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.